Bu sefer motorun aynasını çalmışlar abi. Yan aynayı. Abi kafayı mı sıyırdınız ya? Vallahi kafayı mı sıyırdınız? Bak bu yumruklayacağım kendimi, şey yapacağım ya. Abi bak bırakmış. Vidasını bak. Görüyor musun? Vidayı bırakmış. Aynayı götürmüş, sefer vidasını bırakmış. Bir de aynanın birini almış. Öbürü duruyor orada. Kanka teşekkür ederim ya. Çok sağ ol, Allah razı olsun ya. Yani aynanın birisini bırakmışsın bana. Ne istiyorsunuz abi? Nasıl yapalım yani? Ne, neden benim motorumu parçalıyorsunuz? Kağıt bırakmış bak. Yazıya bak. Kağıt nerede? Abi seni çok seviyoruz. Ee, sen aynayı al dedin diye aynayı aldık. Oğlum ben kime aynayı al dedim? Nerede aynayı al dedim ben? He? O geçenki videoda ee, dedim ki plakayı alacağını aynayı almış olsam bu kadar sinirlenmem dedim. Oğlum bu ne oğlum siz, ben paket yapayım abi, tamam mı, her gün? Bir poşetin içine doldurayım bir tane parça. Motor asayım abi. Askı da ne onun adı M T yirmi beş parçası paketi şeyi. Öyle bir kampanya başlatalım. Siz her gün gelin abi, benim motordan bir tane parça sökmekle de uğraşmaya. Gel oradan benim motordan şeyi al. Parçayı al götür. Bak bunu şaka yapıyorum ha. Şşş. Gelmeyin ama motorun başına bak. Bittik ya. Harbi bittik ha.